Evet, Yenikapı'da Ordu günlerindeyiz. Ee, Remzi Gümüş şairimizin birbirinden güzel eserleri, birbirinden güzel şiirlerinin bulunduğu bir standdayız ve önce kendisini tanıyalım. Sonra da kitaplar hakkında bizlere bilgiler verecek.
Öncelikle hoş geldiniz. Ee, teşekkür ediyorum. Evet, bu sene Ordu Günlerinde böyle bir farklılık yaratılması çok değerli. Remzi Gümüş ben. yetmiş dört e, Çaybaşı doğumluyum. Uzun yıllardır İstanbul'dayım. Deniz Feneri Derneği'nde Yardım Hizmetleri Müdürü olarak görev yapıyorum. Neden yazıyorsun diye sorduklarında bana yazarak ve koşarak dinleniyorum diyorum. Burada olma sebebimiz İstanbul Çaybaşılar Derneği'nin köy okullarına yönelik bir kampanyası var. Bu kampanyaya katkı sağlamak için biz de kitaplarımızla, e, okuyucularımız ve hemşerilerimizle bir araya gelmek istedik. E, üç tane kitabım var. Hepsi şiir kitabı, isimsiz şiirler, Suskunluklarım sadece. Kutlu Yayın Evi'nden çıktı üçü de e, ve son kitap sadece yaklaşık e, iki hafta önce Kültür Bakanlığı'nın kütüphanelerine girdi. Sizlerle olmaktan, burada olmaktan çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum.
Efendim, kitapların içeriğinden biraz bahsedebilir miyiz? Üç ayrı kitabın üçü de ayrı kategorilerde şiirler mi? Yoksa birbirinin devamı tarzı şiirler mi?
Yani şiir e, farklı bir alan, birbirinin devamı değil ama şöyle bir özellikleri var. Yıllardır kullandığım bir metottu ama e, son yıllarda biraz daha belirginleşti. Kelimelerin benim için farklı bir anlamı, önemi ya da benim onlara bir bakış açım var. İç içe girift anlamlar sakladıklarını fark ettiğimde o şekilde, yani birden çok anlam ifade ederek yazıyorum. E, mahlas olarak da hiçsel kalem, iç alem e, kullanmaktayım ve şiirler de içinde aslında tek şiirde okuyana göre birkaç anlamı birlikte e, taşıyor. E, şunu da diyorum, her şiir yetim doğar, zira sadece şairinin yazılana kadar. Bizden çıktıktan sonra kim okursa onun oluyor şiir. İlk iki kitap isimsiz, şiirlerimin ismi yok. Üçüncü kitapta onlara isim koymaya başladım. Dördüncü de ne olacak göreceğiz beraber.
Evet, şiirlerimiz yaş grubuna göre değerlendirecek olursak hangi gruba hitap ediyor daha çok?
Yani aslında e, ilk öğretimden sonra bütün edebiyat seven, şiir severler okuyabilir. Hani böyle yetişkin tarzı ve daha çok o, şiirlerimdeki konu hümanizme yönelik, insani değerlere yönelik, bazen unuttuğumuz değerlerin hatırlatılmasına yönelik. Yani herhangi bir kitapta belirli bir konuya odaklanmışlık yok. Genel anlamda değerlerimizi, hasletlerimizi hatırlatan dizeler taşımaktalar.
Bu kitabı nereden temin edebileceğiz?
Yani biz yazarlarımızla, e, okurlarımızla pardon ancak imza günlerinde bir araya geliyoruz. Onun dışında bütün e, online satış sitelerinde var kitaplarımız. Kutlu Yayın Evi kendi sitesi üzerinden de e, okurlara ulaştırmakta. Ama bunun yanında adını şimdi saymayacağım ama aklınıza gelecek bütün e, şeylerin kitap sitelerinde var. E, Remzi Gümüş yazdıklarında da ulaşabilecekler. İsmimle birlikte kitapların adını yazdıklarında da e, bu linklere ulaşabilecekler. Aynı zamanda sosyal medyayı şu anda herkes kullanıyor. E, kendi sayfamda da e, kitaplara ulaşılabilecekleri linkler mevcut.
Son olarak şunu sorayım. Yakın bir zamanda imza günü planlamanız var mı? Varsa nerelerde var onu da öğrenelim.
E, imza günlerimizi bu tarz ekstra bir durum çıkmadığı sürece yayın evine bağlı olarak yapıyoruz. Malumunuz son iki yıldır salgından dolayı imza günleri çok yapılamıyordu. E, bağlı bulunduğum yayın evi C N R'da e, imza günleri yapıyor. E, şu, önümüzdeki süreçte Mersin'de var ama biz İstanbul'da olduğumuz için büyük bir ihtimalle katılamayacağız. İstanbul C N R Kitap Fuarı da Şubat sonu Mart başı gibi, yani tarihi netleştiğinde belli olur. Orada inşallah dördüncü kitapla birlikte olacağız. Beklerim bütün okurları, hemşerilerimizi.
Evet efendim, biz de birbirinden güzel üç şiir kitabını okuduk, inceledik. Gerçekten her yaştan her insanın beğenip beğeniyle okuyabileceği ve kütüphanesinde mutlaka bulundurması gereken eserler olduğunu gördük. Bizler de sizlere tavsiye ediyoruz. Mutlaka Remzi Gümüş'ün son çıkan bu eserlerini sahibi olmanızı tavsiye ediyoruz.